Saat sonrasında zannediyorum izleyicilerimizden kimse de uyumayacaktır. Bu sohbete de kulak verelim ve bu ekranlardan ayrılmayalım ve sizleri tekrar Kasım Biceğez hocamızın ilahi ve kasidesiyle baş başa bırakarak sizleri Allah'a emanet ediyoruz efendim. Buyurun hocam.
Hu kuşu bu gece inledi durdu. Hu diye, hu diye, hu diye diye. Hu kuşu bu gece inledi durdu. Hu diye, hu diye, hu diye diye. Dertli gönülleri yaktı kavurdu. Hu diye, hu diye, hu diye diye. Dertli gönülleri yaktı kavurdu. Hu diye, hu diye, hu diye diye. Bilmem ki nedendi, ne idi derdi. Hu idi dilinin değişmez virdi. Hu kuşu bu gece gönlüme girdi. Hu diye, hu diye, hu diye diye. Hu kuşu bu gece gönlüme girdi. Hu diye, hu diye, hu diye diye. Hu, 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 hu. Hu, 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 hu diye diye. Hu, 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 hu. Hu, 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 hu diye diye.